Önce Sağlık programına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün Önce Sağlık'ta ozon terapi tedavisini konuşacağız. Konuğumuz ozon terapist Doktor Zeynep Cingü Meriç. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben iyiyim, çok teşekkürler. Sohbetimize başlamadan önce hemen izleyicilerimize telefon numaralarımızı hatırlatalım. sıfır iki yüz on iki iki yüz yetmiş dokuz on sekiz seksen sekiz, sıfır iki yüz on iki iki yüz yetmiş dokuz on sekiz elli sekiz. Ozon terapi ile ilgili sorularınız varsa numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz sayın seyirciler. Sayın Meriç, ozon nedir, ozon terapi nedir? Bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, ozon üç değerlikli oksijen atomudur. Ee, ozon tedavisi ise e, bu oksijenin, e, ozonun e, farklı uygulama yollarıyla, farklı dozlarla kişinin vücuduna uygulanmasıdır. E, yağmurlu havalarda e, şimşek çaktığı zaman havada duyduğumuz koku ozonun kokusudur. Ozon gaz halinde bulunan bir maddedir.
Peki yöntemleri nedir?
E, farklı uygulama yöntemleri ve farklı dozlarda söylediğim gibi e, vücuda uygulanmaktadır. En sık uyguladığımız yöntem kanın ozonlanmasıdır. Belli miktardaki kan e, özel şişelerimize alınıp ozonla muamele edilip kişiye geri verilmektedir. Bu majör terapi de dediğimiz metottur. E, bir de minör tedavi yöntemleri vardır. Bunlar doku içerisine, vücut boşluklarına, eklem içerisine e, ozon uygulanması e, yöntemleridir. Ayrıca e, çeşitli enfeksiyonlarda, e, vücutta uzuvlardaki meydana gelen enfeksiyonlarda o bölgeleri e, torba içerisine alıp ozon gazıyla muamele ederek ozon e, uygulaması yapabilmekteyiz. Ozon sauna dediğimiz e, özel kabin içerisinde sıcak hava ile buharla beraber ozon e, gazını vücuda vererek sauna ile e, uygulamalarımız mevcut. E, ayrıca suyu ve e, yağı da ozonlayarak bunu da yine e, insan vücuduna dışarıdan veya içilerek uygulanarak tedavi yapmaktayız.
Peki ne tür hastalıklarda uyguluyorsunuz ozon tedaviyi?
Yani aklımıza gelecek hemen her tür hastalıkta uyguluyoruz. Ayrıca hasta olmak da gerekmiyor ozon tedavisini yaptırmak için. Sağlıklı insanlar da bu tedaviyi e, son derece güvenle yaptırabilmelidirler. E, hiçbir yan etkisi yok. Ozonun yarı ömrü çok kısa. E, vücutta kısa sürede e, oksijen ve suya dönüşmekte. Ee, İnsan vücudundaki etkileri e, metabolizmayı hızlandırıyor, antioksidan kapasiteyi arttırıyor, fizik kapasiteyi arttırıyor, kronik yorgunluğa, depresyona iyi geliyor. Ee, benim e, en çok uyguladığım hastalar Arasında kronik yara hastaları. Zaten ozonla tanışmama vesile olan hastalar da bu hasta grubudur. Kronik yarası olan hastalar genellikle sahipsiz hastalardır. Yaşlı, yatalak e, hastalardır. E, yaraları akar, kokar, kendi yakınları bile bir süre sonra <clears throat> kendi onlardan kaçmaya başlar. Hayat kalitelerini, psikolojilerini oldukça etkiler. E, artık insan olmaktan çıkar diyebilirim bu hastalar. E, ve bu yaralar e, giderek, büyüyerek e, bazen uzuv kaybına, bazen o kişinin hayatının kaybına kadar e, sonuçlanabilmektedir. Bu yaraları ozonla e, kısa sürede kapatabilmekteyiz. Ozonun e, antiseptik özelliğinden, vücudun oksijenlenmesini arttırmasından ve bağışıklık sistemini güçlendirmesinden faydalanarak bu yaralarda oldukça e, başarılı sonuçlar alabilmekteyiz. E, diğer bir tedavi, benim oldukça e, dramatik iyileşme sağladığım tedavilerden biri, hastalık gruplarından biri migren hastaları. E, migren hastaları biliyorsunuz ki kronik bir hastalık migren. Ataklar halinde gelir. E, çok şiddetli baş ağrıları olur. Genellikle ağır e, ağrı kesici ilaçlar kullanmak zorunda kalırlar. Onlar fayda etmez, kalkar acile giderler, mutlaka bir iğne yapılır. E, zahmetli bir tedavidir. E, migren tedavisinde ozonu hem majör tedavi olarak kanını e, belirli dozlarla ozonlayarak atak sayısını azaltıyoruz. Hem de atak sırasında hasta bize geldiğinde, başvurduğunda, yeter ki bize başvursun, on beş yirmi dakika kadar bir sürede e, kulaktan ozon gazını düşük basınçla vererek e, atağı tamamen hiçbir ilaç almadan düzeltme imkanımız oluyor. Bir diğer grup e, kanser hastaları. Kanser hastalarında bağışıklık sistemi çok önemli. E, bağışıklık sistemi sayesinde e, kişinin bağışıklık sistemi yüksekse kanser hastalığı belirli şekilde e, belirli bir basamakta dur, durabiliyor. E, hani biz e, genellikle deriz işte morali çok iyi olsun, o kişinin iyi beslensin. Bunların hepsi kanser hastasının bağışıklık sistemini zaten güçlü tutmak için yaptığımız, önerdiğimiz şeyler. Ozon terapi de yine bunlardan biri, bağışıklık sistemini güçlendirdiği için kanserin belirli bir e, sınırda e, durmasını sağlamakta. E, kişinin e, kendi tedavisi, cerrahisi olsun, kemoterapisi olsun ya da doktorunun önerdiği hiçbir tedavi yarıda bırakmadan ek olarak ozon terapi almasıyla hastalıkta oldukça güzel sonuçlar almaktayız. E, romatizmal rahatsızlıklarda, eklem ağrılarında e, oldukça güzel sonuçlar almaktayız. Eklem içerisine, özellikle yaşlılarda e, belli bir yaştan sonra, kırk elli yaşından sonra e, diz ekleminde osteoartrit dediğimiz e, sıkıntılar yaşanmakta. Bu bölgedeki e, eklem birbirine sürtmeye başlamakta. Birbirine sürttükçe eklem içerisini kaplayan e, ve o eklem içerisindeki sıvıyı üreten hücreler zedelenmekte, sıvı azalmakta, sıvı azaldıkça daha çok sürtmekte. Bu bir kısır döngü olarak artık eklemin e, Protez yapmak zorunda kalmak şeyine durumuna kadar devam eden bir e, rahatsızlıktır. Burada eklem içerisinde verilen ozon buradaki hücrelerin yenilenmesini sağlayıp yeniden o, o eklem sıvısını üreterek e, eklemin kendine gelmesini e, sağlamakta. Başka benim çok güzel sonuç aldığım hastalardan bir grupta e, ülseratif kolit ve Crohn grubu dediğimiz kronik yine bağırsak hastalıkları. Bunlar çok uzun dönem e, ilaç kullanmak e, gereken hastalıklar. Ataklar halinde yine migrende olduğu gibi gelip giden. Ataklar sırasında bağırsaklarda kanamalar, e, hatta bağırsak delinmesi ve ölümle sonuçlanabilen e, çeşitli komplikasyonlara kadar gidebilen rahatsızlıklardır ve kişi hayatı boyunca bu hastalığı çeker. E, bu ataklar sırasında da bu insanlara e, şey veririz biz, yüksek dozda kortizon veririz. Kortizona da biz iki ucu keskin bıçak deriz. Yani bir taraftan yaparken, tedavi ederken diğer taraftan yıkar, ne bileyim bağışıklık sistemini etkiler, işte kemik erimesi yapar, kilo aldırır. En büyük bayanların sorunu zaten kilodur.
Evet.
Ee, ondan sonra e, bu hastalarda atak sırasında geldiği zaman e, bağırsaktan ozon uygulaması bir seans veya iki seansla kanamalar duruyor ve bağırsak normal hareketine dönüyor. E, bunlar benim yani mucizevi dediğim, ozon yaptıkça, e, uyguladıkça gördüğüm e, güzel sonuçlar. E, bir diğer kullandığım e, sebeplerden biri zayıflama. Diyelim ki işte diyet yapıyoruz, spor yapıyoruz ama istediğimiz kiloya ulaşamıyoruz. E, ozonun etkilerinden birisi metabolizmayı hızlandırıyor dedik. E, normalde diyet artı sporla ayda diyelim ki üç dört kilo veriyorsanız bunun yanına ozon tedavisi eklediğiniz zaman e, bu yedi, sekiz, on kiloya kadar çıkabilmekte. Çünkü zayıflama sırasında ortaya çıkan oksidan maddeleri uzaklaştırıyor. Metabolizmayı hızlandırıyor, fizik kapasiteyi de artırıyor. Yani spor yaparken de yarım saat yapıp yoruluyorsanız artık bir saat yapıp yorulmaya başlıyorsunuz. Bu şekilde destekleyici bir e, etki sağlıyor. E, bunun haricinde dediğim gibi herhangi bir şikayeti olmasa bile insanlara yapıyor, e, ozon tedavisini öneriyoruz. E, futbolcuların çoğu ozon tedavisinden faydalanıyor çünkü doping sayılmıyor. Fizik kapasiteyi arttırıyor. Vücudunun e, saçının derisinden ayağının tırnağına kadar bütün hücrelerimizin oksijenlenmesini arttırıyor. Dolayısıyla e, hareket kabiliyetimiz ve fizik kapasitemizi de arttırmış oluyor. Ruh halimizi, e, vücudun iyilik hali arttığı için ruh halimiz de iyi oluyor. Zaten birçok hastalık stresle, sıkıntıyla, kendini kötü hissetmeyle giderek kötüleşen e, durumlardır. Ama kişi kendini iyi hissettiği zaman, vücut kendi algısını ben iyiyim diye algıladığı zaman her türlü hastalıkta daha başarılı sonuçlar almak mümkündür. Depresyon da bunlardan biridir.
Kronik yorgunluk sendromu dediğimiz bir durum vardır. Sabahları elimiz kolumuz kalkmak, kalkmaz, işte hiçbir iş yapmak istemeyiz, yataktan çıkmak istemeyiz. Ee, sürekli böyle yorgunuzdur, her yerimiz ağrır. Bu hastalarda inanılmaz güzel sonuçlar veriyor. Yani beşinci, altıncı seanstan sonra o kişi böyle pire gibi oluyor. İşte sabah kalkayım, ondan sonra şu işi de yapayım, ev temizlik yap. Temizlik yapmayan kadınlar temizlik yapmaya başlıyor. Mesela bir hastam vardı. elli altmış yaşlarında bir bayan, bir e, hemşire arkadaşımın annesi. E, eşine e, mesela çay demlerken bile poşet çayı hemen kaynatıp verirmiş. Hiçbir şey yapmak gelmezmiş içinden. Belli bir seans sayısını geçti. Kadın börekler açıp getirmeye <laughs> başladı. E, gerçekten ailesi de teşekkür ediyor o insanı. Çünkü o hali değişince yani sadece e, şeyi değil, kendini verimli hissetmesi bile, e, moralinin güzel olması bile aile içerisinde e, çok e, güzel karşılanan bir durum. Dediğim gibi herhangi bir hastalık olması gerekmiyor. Ancak bütün hastalıklarda ozon tedavisi etkili. Ha şunu hatırlatayım. Bir de ozon çok yüksek dozlarda e, antiseptik özelliğe sahip bir gazdır. Yani ozona dirençli bakteri, virüs, mantar yok. Her türlü mikroorganizmayı biz ozon sayesinde e, öldürebiliyoruz. Kronik bunlar, e, kronik e, mantar, diyelim ki ayağında mantar var. E, çok uzun süre biz mantar ilaçları vermek zorunda kalıyoruz bu insanlara. E, mantar ilaçları da genellikle karaciğeri yoran ilaçlar. Hatta tedavi arasında biz belli bir süre sonra bir karaciğer fonksiyon testleri isteyip işte acaba ne kadar yorduk karaciğerini diye biz bakarız. E, ondan sonra kulak, dış kulaktaki mantarlar ya da enfeksiyonlar yine ozonla çok başarılı tedavi ediliyor ve ozon dediğim gibi ilaç değil. Yani gidip bir karaciğeri böbrekte metabolize olmuyor. Vücutta kendi kendine oksijen ve suya dönüşüyor. Bir de çok önemli, AIDS biliyorsunuz çağımızın hastalığı.
Evet.
Viral hastalık. Ee, ozon sayesinde e, yurt dışında birçok merkezde AIDS hakkında ne deniyor biliyor musunuz? E, artık ölümcül hastalık sınıfından çıkarıp biz bu hastalığı kronik hastalık sınıfına soktuk. Çünkü belirli aralıklarla kişinin kanı alınıyor. İşte iki yüz iki yüz elli mililitre kanını dışarı alıyorlar. Yüksek dozda ozonluyorlar. E, tekrar kendisine veriyorlar. Bu sayede kişinin vücuttaki virüs yükü azalıyor. AIDS hastalığı da zaten direkt kendisi virüsünü öldürmüyor. E, direkt bizim bağışıklık sistemimizdeki hücrelere saldırıyor bu virüsler. Bağışıklık sistemimizi çökerttiği için ek fırsatçı enfeksiyonlarla ve fırsatçı kanser e, tipleriyle kişinin hayatı son buluyor. Biz kandaki virüs yükünü azalttığımız zaman bağışıklık sistemini bir kere kurtarmış oluyoruz. E, ozonun da bir zaten bağışıklık sistemini destekleyici etkisi var. O yüzden AIDS hastalarına e, uzun dönem e, ozon tedavisi yaparak hastalık e, ölümcül hastalık sınıfından çıkıp kronik hastalık sınıfına geliyor. Aynı şekilde AIDS'e benzer hastalıklar hepatit C, hepatit B, yine bunların kronik e, hastalıklardır. Kanda sürekli virüsle dolaşır bu hastalar.
E, yine kandaki virüs yükünü azaltarak bu hastalıklarla mücadele etmek mümkün. Ozonun en güzel e, tarafı da e, diğer uygulanan tedavileri kesmiyoruz. Ozon destekleyici bir tedavi. Diğerlerinin beraberinde veriyoruz. Herhangi bir ilaçla etkileşimi yok. E, ve vücudun hiçbir yerine de zarar vermiyor.
Peki.